Herkese tekrardan merhabalar. Yine birbirinden güzel modellerimiz geldi ve biz de sizler için hemen şöyle güzel bir stand oluşturduk. Hem en beğenilen koleksiyonlarımızdan Milo grubumuzdan güzel bir ürünümüz geldi. Hemen sizler için tanıtmak istiyoruz. Modelimiz V yaka, alt bölgesi güpür detaylı ve yine ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarını görebilirsiniz. Her iki kol bölgesinde de alt bölgesindeki aynı detayımızdan da bulunuyor. Renk seçenekleri mevcut. Paketi üçlü, beden aralığı ise large, X large, 2X large olarak. Sizler de beğenmiş olduğunuz ürünlerin ekran görüntülerini alarak 0546 517 04 11 numarasına gönderebilirsiniz. Siparişlerinizi online olarak oluşturabilirsiniz. Şöyle biz sizlere alternatif olarak bir kombin önerisi adına bir eteğimizde koyduk standımıza. Yine birebir aynı kumaştır. Milo kumaşı olarak dilerseniz kombin olarak da tercih edebilirsiniz. Vitrininizde yer verebilirsiniz. Son olarak da modelimizin bej rengi bulunuyor. Paketi üçlü, large X large, 2X large. Yine tüm ürünlerimiz için 30 derece tersten veya elde yıkama yapmanızı önermekteyiz. Bir diğer yeni gelen Milo koleksiyonumuzdan şöyle bu sefer de ürünümüzün ön bölgesinde hem pencere detaylarını hem taş detaylarını hem nakış detaylarını bir arada görebilirsiniz. Renk seçeneklerimiz mevcut. Ürünlerimizin kendi ana rengine uygun taş detayları kullanılıyor. Bu ürünümüzün beden aralığı ise medium large X large. Sizler de tüm yeni sezon koleksiyonumuz için Kazee Official Telegram sayfamızdan, www.kazeeofficial.com/tr toptan internet sitemizden, YouTube kanalımızdan detaylı bir şekilde yine ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Şöyle biz sizlere alternatif birkaç tane kombin önerilerinde de bulunmuş olalım. Bu modelimiz de yine bugün gelen ürünlerimiz arasında. Biliyorsunuz sizler de üretici firma olduğumuz için farklı farklı modellerimiz mağazamıza geldikçe sizler için tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Eşofman takımlarımız, triko grubumuz, penye grubumuz, etek ve pantolon, gömlek çeşitliliğimiz gibi oldukça fazla kadın giyim üzerine ürün çeşitliliğimiz mevcut. Hem tül detayı, hem nakış detayı, hem taş detayı bir arada olan medium large X large beden aralığında yine Milo koleksiyonumuzdan bir ürün. Eteğimizin siyahı da mevcut. Dilerseniz siyah bluzlarımızı da bu şekilde etekle tercih edebilirsiniz. Aynı ürünümüzün pantolonu da bulunuyordu. Maalesef pantolonumuz stoklarımızda kalmadı. Biz de sizlere stokta olan modellerimizi göstermeye devam ediyoruz. Ürünlerimiz çok hızlı bir şekilde tükeniyor çünkü şu anda toptan olarak indirimdeyiz. Sezonun en beğenilen modellerinden şöyle spor şıklıkta diyebileceğim iki renk seçeneğimizin mevcut olduğu medium large X large beden aralığında üst bölgesinde bir kuş detayımızın bulunduğu yine Milo koleksiyonumuzdan bir model. WhatsApp üzerinden toptan olarak siparişleri almaktayız. Minimum 10 seri şeklinde alt limitimiz bulunuyor. Yeni gelen gömleğimizi de sizler için standımıza koydum. Arkasında şöyle tül detayı, kelebek işlemesi ve çiçek detayları bulunuyor. Kol bölgesinde ise ufak nakış detayları ve taş detaylarını görebilirsiniz. Ön bölgesi için cep detaylı. Gömleğimizin beden aralığı ise 42, 44, 46 şeklinde paketi üçlü. 3 renk seçeneği olarak geldi.
Beyaz, siyah ve bej şeklinde. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. 3 mağazamız bulunuyor. Biri Koska Caddesi'nde, diğeri Azimkar Sokak'ta. Son olarak da Kazee Interpolo olan mağazamızın açık adresi Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4. Çok beğenilen scuba takımlarımız, stoklarımız tükenmişti. Yeniden siyah ve lacivert olarak iki renk seçeneğimiz stoklarımızda bulunuyor. Beden aralığı medium large X large. Sizler de hemen siparişlerinizi oluşturabilirsiniz stoklarımız tükenmeden. Ve son modelimiz en beğenilen eşofman takımlarımızdan birisiydi. Şu an tekrardan renk seçenekleri birlikte stoklarımızda. Spor şıklıkta bir model. Şöyle bağcık detaylı, fermuarlı, çizgi detayları bulunuyor. Alt bölgesi için paçasında herhangi bir lastik detayımız yok. Bel bölgesi lastikli. Yanında şerit halinde bir çizgi detayımız var yalnızca. Beden aralığı medium large X large. Renk seçeneklerimiz yine mevcut. Kazee Official katalogdan yine WhatsApp kanal ve kataloğumuzdan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ürünlerimizle ilgili 0546 517 04 11 numarasından detaylı bir şekilde iletişime geçerek siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Dilerseniz görüntülü görüşerek, dilerseniz beğenmiş olduğunuz ürünlerin ekran görüntülerini alarak. Paketlerimiz üçlü veya dörtlü olarak değişmekte. Totalde 30 ila 40 adete geliyor 10 seri. 10 seri dilediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Biraz takımlarımızdan, biraz bluz modellerimizden veya gömleklerimizden şeklinde sizler de tercih edebilirsiniz. Bugün de yeni gelen modellerimiz bu şekildeydi. Ürünlerimizi detaylıca inceledikten sonra bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Yine farklı bir grubumuzda görüşmek üzere.